Evet arkadaşlar, ben Huseyin Aktas, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Akik taşı kesiyoruz, agat taşı kesiyoruz. Hep beraber taşımızı seçelim. Ondan sonra başlayalım. Şöyle suyumuzu şuraya koyalım. Şöyle bir taş. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu kırmızılar güneş yanığı arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle manzaralı bir taş. İçi kuvars da olabilir. Tam emin değilim. Bir kiloya yakın bir taş. Üstü açık. Keşke olmasaydı. Nasıl keseceğiz bilmiyorum. Belki dikine keserim. Bakalım. İkinci taşımızı seçelim. Evet arkadaşlar, ortasında galiba jeot var. Berrak bir taşa benziyor. Kenarlarında çiçekler var. Bir tarafında bakın çubuklar var. İnanın ki belirsiz bir taş. Yani şu gördüğünüz hiç de olmayabilir içeride. Bilmiyorum. Ee, bir de büyük tandire keselim. Şöyle büyükçe olsun. Tutturabilirsek. Of of. Evet. Kesmeye devam ediyoruz. Bir de renkli taş keselim diyeceğim ama renkli taşımız var mı bilmiyorum. Yani renkli derken şöyle bir taş buldum arkadaşlar. Bence bu da çok güzel. Moru var, çizgileri var, üstünde yeşili var. Bu taş sanki çok güzel çıkacak gibi bir his var içimde. Bu taşı yanına kessem yazık olacak. Bilmiyorum ki. Şöyle bağlasam. Evet, ben bu taşı çapraz bağlayabilirsem çapraz keseyim. Umarım güzel çıkar. Evet arkadaşlar. Bunları keselim. Ondan sonra tekrar hop Bayağı ağır bunlar. Ve büyük taşlar diğerlerine bakınca. Evet, şunları da koyduk. Şu taşımızı da alıyoruz. Evet, küçükten başlayarak büyüğe doğru gidiyoruz. Umarım güzel taşlar çıkar ama bu taşlardan umudum var benim. Hadi bakalım rastgele beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek dileğiyle bu taşları keselim, tekrar görüşelim. Evet arkadaş, taşımızı bağladık. Büyükçe bir taş. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yani nereden baksanız on iki on üç santim ya da on beş santime yakın çapı. Yani yüksekliği ve eni. Ee, bakalım ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. Umarım güzel bir taş çıkar. Geçenki kestiğimiz büyük dev gibi. Onun yarısı kadar. Ama olsun. Ee, hayırlısı bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Rastgele. Evet arkadaşlar. Taşımız kesilmeye başladı. Gördüğünüz gibi taş büyük olunca sıçramaları da etkisi de büyük oluyor. Cama sıçramaya başladı. Yağ ve sıvı olduğu yerde durmuyor. Diğer taşlarda biliyorsunuz böyle olmuyor. Gösteriyor mu inşallah? Evet. Biraz gürültülü. Evet dostlar. Taşlarımız kesildi. Umarım beğenirsiniz taşlarımızı. Şöyle tek tek gösterelim taşlarımızı. Evet, önce şu devden başlayalım. Tabii şu yanımıza bir su getirelim. Gene bandırmak için. Yani diğer taşımız gibi efsane çıkmadı. Şöyle arkadaşlar.
İçi kuvars ve jeotlu güzel kuvarsları var. Gördüğünüz gibi dışarıda desenleri var. Kedi kulağı var. Şunu da gösterelim. İkisini bir tutamıyorum arkadaşlar çünkü büyük. Şöyle kristallerini görüyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Şimdi şu taşımız <laughs> tam bir çöp. Çöpleri de kesiyoruz bazen arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir taşımız var. Bakın bu taşı elime alınca dedim ki büyük ihtimalle bunun içerisinde bu kırmızılık desen yok. Ve çıktı. Falcı gibiyim aynı. Evet. Kırmızılık sadece <laughs> orada. Şöyle bir buçuk iki santimlik bir kırmızısı var ama çiçekleri falan güzel. Rengi güzel. Evet. En güzel taşımız burada. Çok güzel ama. Güzel mi güzel. Dünya güzeli. Allah övmüş de yaratmış. Gördüğünüz gibi bir yeşil. Kenarları mavi pembeye yakın. Kenarları yeşil. Güzel bir taş. Koleksiyonluk bir taş. Ben de güzel kesmişim. Allah var şimdi. Bence güzel arkadaşlar. Yakından bir inceleyelim. Evet.
Şunlar testere çizikleri arkadaşlar. Polisaj yapınca tabi bunlar cam gibi çıkıyor. Bildiğiniz cam gibi. Bir daha suya batıralım. Evet. Gördüğünüz gibi. Bakın o kadar şeffaf ki. Şurası ince. Buranın yeşilini gösteriyor İçeriden. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Tekrar bir daha şöyle tutayım. Hatta bu taş böyleymiş. Böyle daha güzel. Evet arkadaşlar, beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel bir seyir izliyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğeni, yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ve abone değilseniz abone olun arkadaşlar.